Çarşamba günü Okan gider, Perşembe gider veya öbür hafta gider.
Ertem cevap vereyim.
Fatih Terim gelir. Fatih Terim Jose Mourinho savaşıyla Galatasaray, Fener, Beşiktaş'ta istim üzerinde bir savaş başlar.
Rüya gördüm.
Rüyamı söylüyorum. Tabii bu rüya değil.
Eyvah yine. Yine kıçı açık kalmış hocanın.
Bu rüya değil.
Ay!
Ne oldu ki?
Velev ki sırtım açık
Neyi açık kalmış?
Kıçı.
kalmış Sinan'ım.
Kıçı. Ayıp değil mi o?
Bakın yarın olacakları söyleyeyim mi yarın gece?
Ayıp kelime değil ki.
Kehanet bu. Temenni değil. Yarın Youngboys Galatasaray'ı eleyecek.
Ney? Galatasaray'ı eleyecek dediniz.
Yarın akşam saat 11.30'da maç bittiğinde, Norveçli hakem maçı bitirdiğinde sahadan sarı siyahlı çocuklar, genç oğlanlar öpüşerek, koklaşarak, sarılarak çıkacaklar, turu geçmiş olacaklar bir. Çarşamba sabahından itibaren Okan Buruk ve bazı yöneticiler camia tarafından ağır eleştirilmeye başlanacak. Ve bu arada şu ana kadar hücre sistemiyle çalışan Fatih Terim hegemonyası düğmeye basacak. Çünkü Fatih Terim'in hayatında yaşamadığı bir şey var. Denizli'nin elinden şampiyonluğu aldı. Daum'un elinden şampiyonluğu aldı. Ama dünyanın en büyük hocası Mourinho'dan şampiyonluğu alma dürtüsü Fatih Terim'i şu anda inanılmaz şekilde motive ediyor ve kamçılıyor.
Okan giderse Fatih Terim gelir.
Hücre sistemiyle ne demek hücre?
Ona ben de bir yorum yapacağım.
Fatih Terim göründüğü kadar güçlü adam değildir ama güçsüz adam değildir. Ona bağlı çok ciddi hücresel yapılanma var.
Mücadelecidir.
Tabii bunu terör anlamında söylemiyorum. <laughs> Sportif faaliyet anlamında, fanatiği anlamında.
Doğru.
Elendiği an Okan gidecek, Fatih Terim gelecek.
Hemen değil.
Üçüncü, dördüncü haftadan itibaren korkunç bir Jose Mourinho'lu Fenerbahçe ve Fatih Terimli Galatasaray yarışı başlayacak. Ha hangisi iyi antrenör? Bana göre Mourinho.
Sonra ben de bir yorum yapayım. Evet.
Ama Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı'ya göre Fatih Terim.
Fatih Terim mi Mourinho mu?
Uzak ara Fatih Terim.
Emre
Ağzından duydum.
Ama o çok eskide dedi.
Şimdi bu savaş Türkiye Ligi'nde herkesin lehine.
Çok eskide. Ben onu soracaktım son dakikada, keşke sorsaydım.
Müsaade edin. Lig TV'nin lehine.
Terim mi Mourinho mu?
Şu anda ben Lig TV'nin patronu olsam Galatasaray, Fener, Beşiktaş'ın savaşının sonuna kadar devam etmesini ama ve lakin Galatasaray'ın başında Okan değil, Fatih Terim olmasını, biri Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük hocası, bir de dünyanın gelmiş geçmiş en iyi 3 hocasından biri olan Mourinho'nun hemen hemen aynı yaş grubunda iki adamın korkunç bir savaşının bu vahşi kapitalist futbol sektörüne, yani beIN Spor'a getireceği milyonlarca doları, reklamı düşünebiliyor musunuz?
Tabii. İsterdim. Yok 10 yaş fark var. 10 yaş fark var. Ha.
Bunu alıp Portekiz'e satacak, Arabistan'a satacak. Jose Mourinho Fatih Terim savaşı. Olay şu.
UEFA'nın baronları belki de bir taşla üç kuş vuracak.
<laughs>
Yarın Bern dünya finans sektöründe çok önemli gizli bir kaledir. Bern, Basel bunlar çok önemli, müsaade et.
Esas Cenevre Zürih'te.
Hayatımız oralarda geçti. Bern, Basel.
Oo. Hocamın paralarını hiç
Young Boys yarın Galatasaray'ı eleyip çarşamba günü Okan gider, perşembe gider veya öbür hafta gider.
Ertem cevap vereyim.
Fatih Terim gelir. Fatih Terim Jose Mourinho savaşıyla Galatasaray, Fener, Beşiktaş'ta istim üzerinde bir savaş başlar. İnşallah buraya Trabzon'da girer, Başakşehir'de girer.
Çok güzel hikaye. Çok güzel.
Bu benim kehanetim.
Jenerik senaryosu.
Hocam.
Hocamın jenerik senaryosuna saygı duyuyorum. Tabii ki kendi tasavvuru ve tahayyülüdür. İşin gerçekçi zeminine gelirsek.
Senarist.
Okan yarın elenirse inanılmaz iç karışıklıklarla olan Galatasaray, girmiyoruz biz o konulara. Fatih Altaylı'nın söylediklerinin önemli bir kısmı maalesef doğru. Karışıklık içindeki Galatasaray'da zorlanır. Hemen gider mi? Gitmez. Ben gerçekçi yorum yapacağım. Palavra sıkmayacağım. Ama Young Boys genç olanları elenirse ve bu başarısızlık devam ederse Kasım ayında gider. Galatasaray özellikle 6. hafta Fenerbahçe'ye mağlup olursa 3-0, 4-0 falan Allah korusun. Galatasaray kültürünü iyi bilen bir insanım. Galatasaray kültüründe tahammül, sabır yoktur. Okan'ı gönderirler. Dursun Özbek benim kanaatime göre şahsen Fatih Terim'den hoşlanmamasına rağmen Fatih Terim'i getirmek zorunda kalır. Çünkü camia, Fatih Hoca da buna hazır olduğunu düşünüyorum. Aramızda Fatih Terim'i en iyi tanıyan Sinan Engin'dir. Ama Fatih Terim'in ben Okan Buruk'a komplo kurduğunu söyleyemem ama göreve hazır olduğunu düşünüyorum.
Ben özür dilerim.
Okan gel sen de demiyorsun öyle.
Beyefendiciğim ben komplo kuruyor demiyorum.
Ben demiyorsun değil mi ama?
Ama Fatih Terim'i göreve getirecek Dursun Özbek değildir.
Hazır hazır, göreve hazır. Tabii ya, tamam anladım.
Dursun Özbek'in üstündeki hücre yapılanmasındaki abiler, ablalardır.
Seni komplo diyoruz. Hücre. Olabilir. Fatih Terim'i ama
Bir statüye gidelim.
Vay vay vay
dur.
Bir statü.
vay.
Rasim.
Ben
Sıkıldın mı?
Yarın Galatasaray'ın ama yarın Galatasaray'ın çok önemli bir maçı var.
neredeyim? Tabii ben bir Okan Buruk'a da
Evet.
Ne olacak?
tenkitlerim olmakla beraber Okan Buruk devam edecektir. Young Boys'u eleyecektir. Okan Buruk başında Demokles'in kılıcı var. O da Fatih Terim kılıcıdır. Fenerbahçe'de bu yok. Mourinho 10 hafta üst üste yenilse Mourinho hayır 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 demedim ben.
Abi işte Fatih Terim'i fırsatçı yaptınız be abi ya. Bekleyen adam yaptınız, yapmayın ya.
Gider. Hayır hayır.
Oğlum boru değil bu, Fatih Terim'den bahsediyorsunuz ya.
Ama Sinan abi. Fatih Terim öyle bir şey yapıyor demedim ben.
Türk futbolunun bir numara ismini hani hocam hoca da teslim ederim.
Yanlış anlama. Hoca yaptı, hoca yaptı.
Yani bekliyor görevde kötü gitsin falan.
Ama Okan giderse Terim gelir.
Yapmayın. Okan falan da gitmez.
Ben de katılıyorum sana.
Ya
Şampiyonlar Ligi'ne kalmasın Okan gitmez.
Gitmez. Bravo, bravo Sinan Engin.
Ayrıca Okan Buruk yarın turu geçer.
Alkışlayın Sinan Engin'i.
Okan Buruk falan da gitmez.
Aynen ben de buna inanıyorum. Ben de buna inanıyorum. Okan Buruk devam edecektir. Ayrıca Fatih Terim gibi bir önemli adamın olması Okan için motivasyondur. Ben bunu Galatasaray'ı seviniyorum. Mesela Fener'de 10 hafta Mourinho yenilse Fener Mourinho'yu kovamaz. Kovamaz söylüyorum. 10 hafta üst üste yenilse bile Ali Koç, Acun Ilıcalı Mourinho'yu kovamaz.